Efendim?
İyi günler efendim. İşkur'dan arıyorum ben, rahatsız ettim.
Buyurun.
Meryem Akça'nın avukatıymışsınız.
Evet.
Ee, kendisi kurumumuza daha önce iş için başvuruda bulunmuş. Biz onu bir işe yönlendirmek istedik. Lakin kendisine ulaşamıyoruz.
Ben iletirim kendisine.
Tamam, yalnız uzun süredir size ulaşmaya çalışıyoruz. Toplantıya mutlaka gitsin.
Peki.
Adresi veriyorum.
Yazıyorum hemen, bir dakika. Tamam, yazdım, ben iletirim kendisine.
Peki. Peki avukat hanım, teşekkürler. İyi günler dilerim efendim. Ve güçlü yine başarır.
Siz tanışıyor musunuz?
Yo.
Sesini niye değiştirdin ki o zaman?
Meslek deformasyonu.
Doktor bey.
Merhaba. Haldun Hoca hastayı kabul edecek.
Ha, çok güzel, teşekkürler.
Yalnız sürece göre yüz elli iki yüz bin lira gibi masrafı olabilirmiş. Asistanı iletmemi istedi.
Ee, tamam, ben hazırım. Ee, ne gerekiyorsa yapalım, hemen yeni yerine aldıralım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüşmek üzere, sağ olun. Ee, bir şey soracağım.
Buyur beyim.
Arif Akça'nın refakatçisini tanıyor musun?
Ha, Meryem Hanım.
Hı, Meryem Hanım, evet. Meryem Hanım buraya gelince bana haber verir misin?
Tabii beyim. Sağ ol beyim.
Kolay gelsin. Az önce yanına gelen adam hangi odaya gelmişti?
Kim?
Şimdi biliyor musun kim?
Ha, şu odaya gelmişti Arif amcaya.
Tamam, sağ ol.
Geçen sohbetimiz yarım kalmıştı. Tamamlayalım isterseniz.
Hay hay savcı bey. Hani derler ya iyi olacak hastanın doktor ayağına gelir diye. Tam öyle oldu. Benim de sana danışacak bir takım şeylerim var. Tamam.
Şikayetçi olmamışsın.
Beni artık rahat bırak diye.
Kulübede o halde bıraksaydın o zaman. Belki tamamen kurtulurdun benden. Niye kaçmadın?
Gider misin lütfen? Babam görürse yine çok tedirgin olacak.
Cevaplarımı almadım daha. E sorular da artıyor.
Yeni ne duymayı bekliyorsun benden?
Senin yapmadığını biliyorum. Artık eminim.
Ben yaptım.
Yok yok. Sen yapmadın. Çok sevdiğin biri yaptı. Kim o? Bana onu söyleyeceksin.
Bir kahve içeriz karşılıklı sayın savcım.
Meryem Hanım geldi. Sade olsun.
İki tane sade kahve kızım.
Oğlunuz nasıl?
Oğlum iyi. İyi de gelinimi bu işe karıştırmakla iyi etmemişsin savcı bey.
Ne söyledi? Rahatsız mı etmişiz küçük hanımefendiyi?
Oo, bir şey demedi. Ben memnun değilim.
Kendisi girdi. Benimle ilgisi yok. Çıkan sonuçtan zarar gördüğünü de hiç sanmıyorum.
Ya yani şimdi bazı işleri hallediyorsun savcı bey, hallediyorsun da zor yoldan hallediyorsun ya.
Herkes için en iyisini düşünüyorum. Hiç merak etmeyin.
Sana borcumuz iki oldu değil mi?
Hesabı siz tutuyorsunuz.
Sakladım. İkinci iş zahmetli oldu senin için. Yangın mevzusunu da halletmişsin. Rıza, sen şu büyük zarflardan getir bakalım bir tane.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Daha fazla olunca ne yapıyoruz biliyorsun? Çantaya koyuyoruz. Şimdi bu yeni işten sonra sana bir tane daha lazım olacak. Yaptırayım istersen adamıma. Halis deri. Kullanırsın. Yakışır.
Ben nasıl inandırayım seni bilmiyorum ama benim kimseyi koruduğum falan yok.
İnsan kim için yapar o kadarını? Hayatta bir tek baban var. O da hiçbir şey bilmiyor. Geriye kim kalıyor? Kendinden çok sevdiğin biri. Aşık olduğun biri.
Benim sana söyleyecek yeni hiçbir şeyim yok. Sen sadece kendini kandırmak istiyorsun. Kazaydı.
Değdi mi peki? O da sana senin ona olduğun kadar aşık mıymış? Hı? Mahkemede çok şaşırmıştın sekiz yılı duyunca. Beklemiyor muydun yoksa? Neden? Birinin seni kurtaracağını mı ummuştun? Cezayı mı fazla buldun? Yoksa kalbin mi kırılmıştı? İstediğin kadar susabilirsin Meryem Akça. Sen söylemesen de alacağım sorularımın cevaplarını. Çok az kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.